İlk düdük geldi, maç başlıyor. Keyifli seyirler diliyorum. Figueiredo çabuk geri koştu Çaykur Rizespor. Olawoyin faul yapıyor. İbrahim Olawoyin forma giydiği son 4 Süper Lig maçında da birer golde payı var. Piontek döndü. Piontek vurdu. Kaleci sektirdi. İkinci hamle gol! Pelkas! Dimitris Pelkas atıyor. Öne geçiyor Başakşehir. 12. dakika. Ev sahibi takım 1-0 önde Dimitris Pelkas'la. 5. golünü attı Yunan oyuncu bu sezon. İşte burada kullanılan serbest vuruş. Joseph çabuk kullandı. Piontek vurdu. Kaleciden dönen top Pelkas golü atıyor. Deniz Türüç'le oynuyor. Deniz uzak mesafe baktı kaleye. Deniz Türüç vurdu üstten dışarıya. Varešanović içeriye. Olawoyin geriye çıkardı şut şansı. Muammer geldi. Çok sert vurdu, dışarı gitti Muammer. Dal Varešanović baktı ceza sahasına. Akintola'nın uzağına gitti. Attığı pas. Şimdi karşı atak şansı Pelkas'la çıkıyor. Rams Başakşehir. Pelkas gitti topla. Pelkas şimdi Piontek buluştu. Ceza sahasına girdi. Piontek topu söktü. Piontek, Piontek, Piontek yanalar. Olawoyin baktı kaleye. Olawoyin uzaktan vurdu. Köşeden çıkardı kaleci. İkinci hamle inanılmaz kaçtı. İnanılmaz pozisyon. Martin Minçev. Şimdi pas. Berkay. Berkay ara pas içeri doğru Pelkas aldı önüne. Pelkas vurdu. Kaleci başarılı Gökhan. İkinci hamle Berkay. Berkay vuruyor, dışarı gidiyor top. Muammer. İyi paslar arka arkaya. Akintola geriye. Ali Kulov. Kaleye baktı. Ali Kulov vurdu. Müthiş çıkardı kaleci Muhammed. Şimdi geriye Taha. Baktı ceza sahasına Taha. Onun pası Gustavo. Şimdi buluştu Gustavo. Baktı kaleye. Gustavo Sauer dışarı gidiyor. Hamza. Kemen bıraktı. Emirhan çok şık aldı önüne topu Emirhan İlkan. Emirhan taşıyor. Şimdi Kemen'e pas. Olivier Kemen geriye çıkardı. Vuruş geldi, direkten döndü Piontek. Krzysztof Piątek direğe takılıyor. Çok iyi vurdu topa.
Gustavo bıraktı Adolfo Gaich, tekrar Gustavo. Gustavo'dan sola. Kasper Højer ceza sahasında. Højer önü kalabalık. Højer kaleyi düşündü, direkten döndü. Kasper Højer. Hatalı pas. Adolfo Gaich girdi araya. Şimdi karşı atak şansı Çaykur Rizespor adına. Sol kanada pas. Halil İbrahim. Tuttu topu oyunda, nefis de bir çalım attı. Halil İbrahim Pehlivan. Halil İbrahim gidiyor. Ceza sahasında Halil İbrahim çevirdi ortaya, dokunamadı. Kale ağzında Adolfo Gaich. Mutlak bir gol pozisyonu. Olawoyin. Taha pası hatalı. Taha'nın şimdi Kemen'le geliyor. Başakşehir Kenny'yi kaçırdı. Philip Kenny karşı karşıya. Kenny penaltı. Penaltı. Attila Mochi hareketi yaptı. Karar penaltı. El arka cepte, kırmızı kart. Attila Mochi oyundan atılıyor. Penaltı kazanıyor 90+2'de. Rams Başakşehir. Berkay geliyor. Berkay Özcan. Berkay Özcan. 2-0 yapıyor Rams Başakşehir Berkay'ın golüyle. Çaykur Rizespor karşısında 3 puana çok yakın ev sahibi takım. Ve maç bitiyor değerli seyirciler. Rams Başakşehir ligde 5. sıraya yükseliyor. Çaykur Rizespor'u 2-0 mağlup ediyor seyircisi önünde.